Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 6 aydan sonra Valorant'a tekrardan geri başlıyorum. Uzun zamandır yokuz arkadaşlar. Ve hiç Valorant oynamadım. Son bir haftadır bir 8-9 gündür oynuyorum ama hiç ısınmıyorum. Direkt oyuna giriyorum. Sadece oyun oynuyorum. Şimdi de video çekmeye başladım arkadaşlar. Düzenli bir şekilde artık YouTube'a video açacağım. Yaklaşık 100-115 tane short videom, 115 tane falan da şey vardı. Normal video vardı arkadaşlar. Ama bundan sonra düzenli bir şekilde video atacağım Allah'ın izniyle. Bir sıkıntı olmazsa, bir sıkıntı yaşamazsak. Dediğim gibi 6 aydır yokum. Çok güzel bir maç çıkardık arkadaşlar. Heaven'da oynadık. Jet aldım. Normalde biliyorsunuz Skye main'im zaten. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Videoyu da baş başa bırakacağım size. Bu arada videoyu izlemeden önce arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın desteğe ihtiyacım var arkadaşlar. Bana destek verirseniz ben de daha çok video çekerim. Ama sizden ricam arkadaşlar, bu kadar emek veriyorum. Bir beğeni, bir yorum, bir de abonelik patlatın ya. Yani kesin bir abone olun. Video hakkında haberdar olun. Gelin izleyin ki daha iyi yerlere gelebileyim arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. O zaman ne yapalım? Videomuza geçelim. Kanka geçti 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 geçti.
Tamam. Nasıl?
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka bir can. Sage bir can.
Ben de AFK'm var ya.
50 canı var şey biriminde. Sage'in 1, birimin 50.
Solo bekliyorum bunu.
Spike yerleştirildi.
A'da düşman görüldü.
<laughs> Adam. Yani kanka patlayınca mı gidip çözmeye çalışacak acaba?
Double girdi.
Tam kafadan.
Ayakta kalan son oyun.
Adam sağda pusuyormuş ya.
A'da düşman görüldü. Ah, ultim hazır.
Kişi arkamızdan geliyor.
Bu nasıl bir kör atmak oğlum, bu Skye karşı Skye. Bu çok özürlü ya.
Tüh.
Tam burası.
Bir düşman kaldı. 3.
Senin maymun seni.
Spike yerleştirildi.
Yemezler oğlum. Onu bir kere yerim ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çöz diyor ya.
Gitme gitme.
Bir düşman kaldı.
İndi.
Tertemiz.
Ha, vuramadı. <laughs> Jet'i mal ettim yani o. Adam beni görme şansı bile olmadı biraderim.
Dünyalarını karartalım.
<laughs>
Gel.
İndi.
Aga nasıl vuramıyorum önümdeki adamı ya. Mermi değiştirdim yanlışlıkla aga. Değiştirmedim, adam vallahi vuruyordum ya.
Işınlayıcı yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
C sızmış. Tabi piklerlerse güzel güzel pikle pikle oğlum pikle.
İş kafada bitiyor.
Piklemek bedava. Tamam gidelim burada, daha piklemez burası.
Ortada düşman görüldü.
Spike ortada düştü. 3.
Yük kalmadı ki.
Bir düşman kaldı.
4.
Klip değil mi?
Oğlum beni kör ettin lan. O da belası.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Sil bir daha yükle. Diğer şeyini yükle. 2021, 2020 yükle.
Bay bay.
Onları dene yani. Büyük.
Kaldır istiyorsan.
Bir düşman kaldı.
Şifacı indi.
Al bunları oturalım bakalım.
Aynı ben.
Oğlum ne koyuyorum biraderim. Operatörde birazcık hani yine eğimim az bir şey var.
Acıktık sanki ha?
Cüzde saklı.
Yerde kal.
Ayakta kalan son oyun.
Aga nasıl öldüremiyorum? İnanamıyorum ya. Hay koluma. Ne yaptığımı ben çözemedim ama neyse. Kankam sars.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok iyi kanka, süpersin. Yakaladı beni, koruyun beni, koru, yakaladı bak. Üzerime oynayacak.
Bir düşman kaldı.
Can var mı?
30. Nasıl vuramıyorum adamı, kolum tutmuyor ya. Nice oğlum çok.
Öldüğün için çok üzgünüm.
Kör var mı? Bir kör atın.
Düşmanlar C'de. Dolduruyorum.
3. Tertemiz.
Gözlerin bana söylüyor.
Hile var mı?
Aga ya monitörün ayaklığına takıldı ya. Mouse çarptı. Kur'an çarpsın, o yüzden vuramadım adamı. Lanet olsun ya, şansa bak. Üste üste üste.
Spike'ımız düştü.
Spike ortada düştü.
Oğlum ne yapıyorsun Chamber, Allah'ını seversen ya. Solda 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 sol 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 sol. Aynen orada. Çok iyi. Solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Chamber'a baksana abi, Chamber ne yapıyor?
Spike ortada düştü.
Chamber var ya, o kadar korkak oyuncu ki. Sen orada kıçını yırtıyorsun, adam orada çay içiyor amına. Adam vuramayacağı o kadar belli ki. Mal oğlum mal anlamıyor çünkü anasına söveceğim şimdi, onu istiyoruz çocuğu.
Duman indi.
Görüş kısıtlanıyor.
Smoke işi geldi biri burada. Smoke işi.
Duvarı çok
Spike C'de düştü.
Arkaya bakın.
Biri B'den geldi. B'den geldi biri.
Duvarı tam açılmış olabilir.
Tarıyor ki Jet çıksın oynasın. Senden uğraşayım oğlum ya. Yani shoulder atın. Sağ dikkat, sağ dikkat.
Görüş kısıtlanıyor.
Oğlum çarptım sana lan. Lan girecektim, adamlar yakalanmıştı ultiye bir de ya. Caca pusuyor olabilir.
İndi. Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Amına koyacağım artık oynayacağınız oyunun ya.
74.
Spike yerinde.
Ah, bunu ben temizlerim.
Ulan bir girdim adamlara var ya, tokat manyağı tokat.
Dolduruyorum.
Tak tak.
Silah seçimi bir nevi kişilik.
Oğlum o silah neydi ya? O silah neydi biraderim ya?
Silahını seç, sana kim olduğunu söyleyeyim.
O elimdeki silah benim. Koronomi miydi anne boksa? Manyak bir silahmış bu arada.
Dolduruyorum.
Koronomi artık. Aa bak Chamber kanka, elindekine bakabilir miyim kanka, senin mi? Duvardan kör at. At körü. Tamam kör at şimdi duvara. Tamam çok iyi.
Görüş kısıtlanıyor.
Şuraya bir kör daha atsana.
Dolduruyorum.
Vurdum adamı geldim valla. Double door'a dikkat.
Dostlarımı yok edemez. Çekilin yolumdan. Ultim hazır. Ah.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum 77 ya. Ya şu jet olmasa oyunu aldırıyordum yemin ederim ya. Aga be. Ya o jet'i vurabilsem var oyun bitmişti bu arada yemin ederim. Kanka 3'sünüz de 4'sünüz piklemeyin bekleyin. Adam oturunca direkt çıkın tarayın 4-3 kişi beraber. Alırsınız bunu.
Görevin daha bitmedi. Senin için.
At körü. Hı.
Ayakta kalan son oyun.
Jet indirildi. İyi savaştın.
Çözüyor.
Yarıda.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum.
Tek
Yerde.
Çok iyi.
tabanca.
Helal sana be kanka.
Sadece şifacıdan fazla.
Helal lan oğlum. Vallahi çok güzel oldu bu arada. <laughs> Oğlum bombanın bende ne işi var kanka? Volun var mı volun? Seç volun varsa vol kur.
Spike yerinde. Ah!
Yer görüş kısıtlanıyor. Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Kalmadı ki.
Nice oğlum, çok güzel. Böyle de aldık. Bu adam operatör alıp gidecek vardı, buraya gelin. Abi ne yapıyor bu adam orada orada? Yattın yattın, götünü parmakladın orada. Tövbe. Pusuyor hala ya. Operatörü sal. Ha. Boş ver, sal. Var burası. Burası var.
Double var. Orospu çocuğu. Double geldi.
Görüşürüz.
3'e 3 kaldınız, alırsınız ya. Ya aga nasıl o mermiyi kaçırdım? İnanamıyorum ya. Alırsın alırsın, oyna. Helal.
Spike yerleştirildi.
Çok güzel. İkisi orada, ikisi orada, ikisi orada.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum, helal sana. Oğlum ses verme dedik adama. Adam Türkçe söylüyor, adam anlamıyor ki. Ya bir eşeğe laf anlatamıyorsun ki kanka.
Kör lazım.
Anlatamıyorsun, anlatamıyorsun. Adama laf anlatamıyorsun.
Tuzağımı
Lan giremeyiz ki böyle ya. Lanet olsun.
Can lazım size.
Şimdi eğimleri de al. Lan sanda sanda sanda.
Ortada ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum beraber piklesenize adama.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Ya Chamber sen ne baiter eşek adamsın ya. Korkak herif push.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum ya bu Chamber'ın mallığına gidiyor bu oyun, yemin ediyorum ya. Amına kodumu çoparı ya. Siktir git çobanları besle. Amına kodumu çocuğu. Söveceğim söveceğim amına koyayım. Zor tutuyorum kendimi orospu.
Kanka şu.
Ayakta kalan son oyun.
Acıdı mı?
Yapma oğlum be. Yapma be. Ulan hepsi arkamda sandım ha. Ses vermediler ama yine de.
Savunucular kazandı.